Dara Antik Kenti, Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Mardin iline bağlı Oğuz köyünde yer alan tarihi bir yerleşim alanıdır. Roma döneminden kalma olan bu kent, özellikle nekropol kaya mezarları alanıyla dikkat çekmektedir. Dara Antik Kenti'nin özellikleri ve tarihi. Tarihçe: Dara Antik Kenti, Roma İmparatorluğu döneminde, 6. yüzyılda İmparator Anastasius tarafından Sasanilere karşı bir savunma ve askeri üs olarak kurulmuştur. Kent, hem askeri hem de ticari bir merkez olarak önemli bir rol oynamıştır. Bizans döneminde de stratejik önemini korumuştur. Kaya mezarları ve nekropol alan. Nekropol alanı, Dara'nın en dikkat çeken özelliklerinden biri geniş nekropol mezarlık alanıdır. Bu alanda kayalara oyulmuş mezarlar yer almaktadır. Kaya mezarları, dönemin zengin ve önemli kişileri için yapılmış olup, çeşitli mezar odaları ve anıt mezarları içermektedir. Bu mezarlar, bölgenin kültürel ve dini inanışlarına ışık tutmaktadır. Mimari detaylar, mezarların çoğu, kayalara oyulmuş odalar şeklindedir ve bazılarında süslemeler ve kabartmalar bulunmaktadır. Mezarların girişleri genellikle kemerli olup, içlerinde lahitler yer alır. Mezar yazıtları ve kabartmalar, mezarların bazılarında ölen kişilerin isimleri ve unvanlarıyla ilgili yazıtlar bulunmaktadır. Ayrıca mezarların üzerinde ve içinde çeşitli kabartmalar ve süslemeler mevcuttur. Diğer mimari yapılar, su sarnıçları ve su yolları. Dara, aynı zamanda ileri düzeyde su mühendisliği ile de ünlüdür. Antik kentte yeraltı su sarnıçları ve su yolları bulunmaktadır. Bu yapılar, kentin su ihtiyacını karşılamak için inşa edilmiştir. Sur ve şehir duvarları, kent, güçlü surlarla çevrilmiştir. Bu surlar, kentin savunma amaçlı olarak ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Kilise ve diğer dini yapılar, Dara antik kentinde çeşitli dini yapılar da yer almaktadır. Bu yapılar, kentin dini hayatı hakkında bilgi vermektedir. Kültürel ve tarihi önemi, tarihi ve stratejik değer. Dara, Roma ve Bizans dönemlerinde önemli bir askeri ve ticaret merkezi olmuştur. Stratejik konumu sayesinde bölgenin kontrolü açısından büyük önem taşımıştır. Kültürel miras, Dara, çok katmanlı tarihi ve çeşitli medeniyetlerin izlerini taşıyan yapıları ile önemli bir kültürel miras alanıdır. Kaya mezarları, bu mirasın en önemli parçalarından biridir. Ziyaretçi bilgileri ulaşım, Dara Antik Kenti, Mardin ilinin Oğuz köyünde yer almaktadır. Mardin şehir merkezinden karayolu ile kolayca ulaşım sağlanabilir. Konaklama, Mardin ve Midyat çevresinde çeşitli otel ve konaklama seçenekleri mevcuttur. Geleneksel Mardin evlerinde konaklama da mümkündür. Rehberlik, Dara Antik Kenti'nin tarihi ve mimari özelliklerini daha iyi anlamak için rehberli turlar tercih edilebilir. Yerel rehberler, kentin tarihi, kültürel önemi ve mimari detayları hakkında bilgi sunar. Görülmesi gereken yerler, kaya mezarları dışında antik kentte yer alan su sarnıçları, kiliseler, surlar ve diğer yapılar da ziyaret edilmelidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.